İş görüşmeleri, toplantılar, sosyalleşmeler. Video konferans programları son zamanlarda iş hayatımızın vazgeçilmezi oldu. E haliyle bu durum güvenlik risklerini de beraberinde getirdi. İşte bu yüzden güvenliğiniz için almanız gereken önlemleri sizin için listeledik. Öncelikli olarak görüşmelerinizi şifrelemeyi unutmayın. Video konferans programlarında bulunan görüşme parola özelliğini mutlaka kullanın. Bekleme odası özelliğini etkin hale getirin. Görüşme bağlantılarının linkini sosyal medya hesaplarında paylaşmayın. Katılımcıların ekran paylaşma yetkisini devre dışı bırakın. Video konferans programlarının son sürümlerini kullanın. Sohbet bölümünde paylaşılan bağlantılara dikkat edin. Çalışanlarınızı programları nasıl güvenli kullanacakları konusunda eğitin. Hadi siz de iş yerinizde gerekli önlemleri alın. Video konferans programları hayatınızı kolaylaştırırken işinizi zorlaştırmasın.